Okuyun. İkra'ul Kur'an. Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Vebkû. Ağlayın bir de. Okurken de ağlayın. Fe illem tebkû. Ağlamıyorsanız fetebâkev. Ağlıyormuş gibi yapın. Ağlayamıyorsanız, ağlamıyorsanız bile ağlıyormuş gibi yapın. Yani hüzünlü okuyun. Mahzun okuyun. Leyse minna men lem yeteganne bil Kur'an. Bizden değildir Kur'an'ı şarkı gibi efendim okuyanlar. Kur'an-ı Kerim'le ilgili birkaç hadis-i şerif daha var. Efendim öbür sayfada. Onları da bitirelim de Kur'an-ı Kerim hakkında sağlam şeyimiz olsun. İkra'ül Kur'an'e ve amelu bihi. Tabi asıl şey bu. Ve la tecfu anhu ve la taglu fihi ve la te'kulu bihi ve la testeksiru bihi. Efendim Ahmed İbni Hanbel ve diğer kaynaklardan rivayet edilmiş. Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Okuyun ama ve amelu bihi. Okuduğunuzda da amel edin. Kur'an-ı Kerim'in ahkamına da uyun. Okuyorsunuz, tamam bir hatim indirdim. Hayatının hatimle ne ilgisi var bir adam? Ve kadın, saçın açık, başın açık, eteğin açık, yırtmaçlı, boyalı, edalı, efendim bilmem. Senin Kur'an hatmiyle ne ilişkin var? Hocam hafızları topladım, hatim indirttim. Ama ne diyor? İkra'ül Kur'an'a ve amelu bihi. İçindekiyle amel edeceksin. Ne dediyse yapacaksın. Örtün, örtüneceksin. Zinetlerini sakla, saklayacaksın. Namusunu koru, koruyacaksın. Yalan söyleme, söyleyeceksin. İçki söylemeyeceksin. İçki içme, içmeyeceksin. Haram yeme, yemeyeceksin. Gıybet etme, etmeyeceksin. Gıybet var. Hepimizde var. Allah bizi ıslah etsin. Gıybet var mı? Var. Yalan var mı? Kuyruklusu, edalısı, sadalısı, açığı, gizlisi, her şey. Hepimizde var mı? Var. Telefon çaldığı zaman evde kimse yok diyor. Çocuğa diyor ki evde kimse yok de. O yalan olur. Olsun de. Malı satacağı zaman diyor ki vallahi idare etmez. Ne idare etmez ya? Sen deniz kenarında yalı almak istediğinden böyle fazla fiyat söylüyorsun. Bal gibi idare eder. Vallahi idare etmezmiş. Yalan. Maliyeti bundan daha fazla. Yalan. Bir sürü yalana millet alışmış. Ticaretin şartı sayıyor, geçimin şartı sayıyor, hayatın şartı sayıyor, devrimbazlığın şartı sayıyor, efendim hoş yaşamanın, başının rahat etmesinin şartı sayıyor. Dobra dobra doğru söyle de bakalım dokuz köyden kovsunlar, anlayalım senin Müslümanlığını. Bir kovulu bakalım. Bir yerde biraz bir şey gör. Vâmelû bihi. İçindekilerle amel edeceksin. Ve lâ tecfû anhu.
Ona karşı kalbiniz katılaşmasın. Hissizleşmeyin. Duygulu olun, sevin Kur'an-ı Kerim'i, bağrınıza basın. Kur'an-ı Kerim'in ahkamına aşık olun. Emrine, nehyine. Ve lâ taglu fîhî. İçindeki ahkamdan bazıları konusunda abuk sabuk sözler söyleyip taşmayın, sapmayın. Kur'an-ı Kerim'in ahkamı incedir, öyle şu şöyledir, bu böyledir, bilmem ne filan. Birçok kimse çok hatalı şeyler söylüyorlar. Öyle yapmayın. Ve lâ te'külû bihi. Onunla geçiminizi, yiyiminizi sağlamayın. Ve lâ testeksirû bihi. Onunla mal çoğaltmaya kalkışmayın. Kur'an'ı geçim vasıtası yapmayın yani. Ya falan hafız, filanca mevlüthan, filanca gazelhan, filanca bilmem ne, efendim, hatim efendim 500 bin olur mu? Vallahi idare etmez. 750 bin olsun, bilmem ne, 1 milyon mesela olur mu? Olmaz. Ve sonuncu Kur'an-ı Kerim'le ilgili hadislerin en arkasındaki İkra'ul Kur'âne alâ seb'ati ahrufin fe eyyemâ kara'tum asabtum ve lâ tumâru fîhî fe innel mirâe fîhî küfrün. Amr ibn-i Asi'den rivayet edilmiş. Diyor ki Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i 7 rivayet üzere okuyabilirsiniz. Kıraatin rivayetleri vardır, okunuş şekilleri vardır, uzatmaların efendim usulleri vardır. Efendim sonra kelimelerin çeşitli Arap kabilelerine göre telaffuz şekilleri vardır. Tamam. Bunları onlara göre okuyabilirsiniz. Bu 7 eda efendim şive üzere okuyabilirsiniz. Okuyun. Fe eyyema kara'tum esabtum. Hangisini okursanız, hangi eda üzere, üslup üzere, tecvid üzere okursanız olur. Ve la tumaru fihi. Kur'an-ı Kerim'in içindeki konularda münakaşaya girişmeyin. Ayetin izahında münakaşaya girişmeyin. Fe innel mira'e fihi küfrün. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ayetleri üzerindeki efendim münakaşalar efendim küfür olur. Küfre götürür insanı. Ya isabet etmezsen, isabet edersen ettin, edemezsen nedir? Küfürdür. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i yanlış söylemiş oluyorsun. Allah'ın kelamını yanlış söylemiş oluyorsun. Münakaşaya hiç gelmez. İnceleyelim dersin, soralım büyüklere dersin, çekiliverirsin. Münakaşa etmeyeceksin. Allah Teala Hazretleri bizi Kur'an aşığı eylesin. Kur'an ehli eylesin. Kur'an'la amel eden insan eylesin. Kur'an-ı Kerim'in ahkamını hayatında baş tacı edip uygulayan insan eylesin. Sevdiği kul eylesin. Peygamber Efendimiz'e has ümmet eylesin.
Cümlemizi rızasına uygun ömür sürüp huzuruna sevdiği, razı olduğu kullar olarak varmaya muvaffak eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Fatiha-i Şerife maal besmele.